Kanalımdan yeni bir videoyla selamlar. Arılığımızı taşıdık. Sıcak bir memlekete geldik. Soğuk iklimden sıcak iklime doğru göç ettik. Şimdi havanın da güneşli olduğu bugün de arılarımızı kontrol edelim dedik. Kontrollerimizi yaptık. Daraltma işlemlerimizi yerine getirdik. Şimdi bu işlemleri yapan arkadaşlarımızın yanına uğrayıp daraltma işlemleri hakkında arkadaşlarımızdan biraz bilgi alalım. Bu videoyu da böyle arkadaşlarımızla birlikte konuşarak karşılıklı sohbetle çekelim dedik. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Arkadaşımız Harun. Şimdi Harun arkadaşımız bize kısacası arı daraltma işi hakkında biraz bilgi verecek. Arılarımız bu şekil. Arılarımız saldırgan değil galiba. Yoksa yer değişikliğinden dolayı mı bu?
Yer değişikliğinden dolayı.
Harun Bey, bu arının daraltma işlemi hakkında bize kısa bilgi verebilir misin? Şimdi ben arkadaşlarıma farklı yöntemle anlatmıştım. Belki sizin yönteminiz farklı olabilir. İzleyelim, görelim.
Evet hocam, gördüğünüz 6 çıtalık bir kovanımız var. Bunu 4 çıtaya düşüreceğiz.
Peki şu anda kontrol yaparken bu arıların ana arısını kontrol ediyor musunuz? Evet.
Hocam burada kapalı yavrusu var.
Maşallah. Maşallah arı güzel kapalıya gitmiş. Gördüğünüz gibi günlük yumurtası da içinde.
Günlüğü var.
Kaç gündü gelmiştik biz buraya? Hemen ana arısı şurada.
Ana da şurada hocam. Kendi üretimimiz.
Evet, gözüküyor. Gözüküyor, evet. Maşallah. Güzel.
15 gün önce geldik.
15 gün etti, evet. 15 gün etti hemen hemen geldiğimiz.
Evet hocam.
15 günde bir tur yavru attırmışız. Sıcak memleketle soğuk memleket arasındaki yumurta atım farkını görüyorsunuz arkadaşlar.
Bal stoğu da çok hocam.
Gezginci arı.
Şuraya bakabilirsiniz.
Evet, evet bakalım. Evet, maşallah. Evet, bal stoğumuz da güzel. Şimdi bir tane ballı bırakıyoruz.
Evet hocam.
Arkadaşlarımıza söylüyordum zaten. Bunlar da zaten günlük kapalı mevcut. Şuraya kadar kapalı ve günlüğü mevcut şu 3 çıtada. Şurada da zaten polen destekli çıtası mevcuttu. Şu da tekrar ballı çıtamız.
Ballı çıta.
Sıkıştırıp arıyı belli bir alana hapsedip kovanın içinde ayrı bir kovan modülü veriyoruz değil mi hocam?
Evet hocam. Şöyle kekimizi bırakıyoruz.
Evet.
Şu şekil. Arımızı fazla çıtamızı silkeliyoruz.
Fazla çıtaları alıyoruz. Boş çıtalarımızı.
Bu şekil hocam.
Evet, ille de bölme tahtası atacağım diye bir kural yok.
Yok hocam.
Gördüğünüz gibi torbalarımızı da bu şekil yaparak arımızı sıkıştırıp daraltabiliriz.
Fazla çıtamızı da şu şekil.
Kovanın içinde ayrı bir kovan oluşturduk gördüğünüz gibi. Yani bereketli olsun, kolay gelsin.
Sağ olun hocam.
İnşallah cümlemize, cümle arıcılarımıza, bizlere de hepimize hayırlı sezonlar olur. Bir diğer arkadaşımız var. Kamil arkadaşımız. Şimdi onun yanına gideceğiz. Evet, burada da Kamil arkadaşımız var. Maşallah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam usta.
Kamil hocam merhabalar. Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz efendim. Nasılsınız İskender Bey?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim efendim. Bereketli olsun. İyi sezonlarımız olur inşallah.
Teşekkür ederim.
Siz de arılarımızı bizim de daralttığımız gibi siz de daraltıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Biraz da sizin daraltma metodunuzu öğrenelim. Bakalım. Her arıcının farklı bir metodu vardır. Kamil hocam da.
Evet.
Kamil hocam şimdi ballık çıtamızı başa bıraktık.
Evet.
Yanına ballı polenliği bıraktık. Ve şimdi sırada günlüklü yumurta çekeceksiniz değil mi? Günlüklü ve kapalı yumurta kontrolü yapacaksınız. Ana kontrolü yapacaksınız.
Doğrudur. Ana kontrolü yapacağız. Günlük var mı yok mu? Kapalı var mı? Fazla olan çıtalarımızı alıyoruz. İşte bakın ana arı burada.
Evet. Günlük kapalımız da mevcut.
Ana arı burada bakın.
Evet. Maşallah güzel, evet.
Görüyorsunuz ana arı. Güzel genç bir ana.
Kapalı yumurtalarımız da mevcut.
Evet.
Sizde de. Evet, 15 gün oldu geldiğimiz.
Şurada var.
Kamil arkadaşımın da kovanında gördüğünüz gibi kapalılar mevcut olmaya başlamış. Sıcak iklimin farkı tekrar diyelim. Maşallah bal stoğumuz da güzel. Arımız kendisini bahara çok güzel bir şekilde çıkaracak pozisyonda. Evet, buraya da günlük kapalı mevcudumuz var. Gördüğünüz gibi buralarda da kapalarımız, arılarımız mevcut.
Şimdi daraltacağız. Daraltmadığımız zaman arı yumurtlamaz. Yavru çürüğü yapar.
Evet.
Arı üşür, gelişmez.
Evet.
O yüzden fazla çıtaları almaya çalışacağız. Bunda da kapalı var. Kapalı yavru var.
Şimdi 1, 2, 3 çıtamız kapalı yavruyla dolu ve günlük de mevcuttu.
Evet.
Ben dikkat ettim. Günlük yumurta da vardı içinde.
Günlük yumurta da var.
Tekrar aynı şekilde
Propolis. Propolisi görüyorsunuz.
Evet, şu gördüğünüz propolis arkadaşlar. Bir miktar, bir parça alacağım. Evet. Bu kovan dibinde olduğu için pek makbul bir propolis sayılmıyor.
Propolis mevcut.
Bu kovanın ağız deliğinde mevcut olan bir propolis.
Evet. Evet, bu çıtayı alıyoruz. Mesela bakın.
Evet.
Nüfusu daha yoğun olacak. Biz sirkelediğimiz zaman.
Daha yoğun olacak. Evet. Bu fazla çıtayı elinden aldığımız zaman arıyı, ana arıyı yumurtaya baskıya yönelteceğiz.
Evet. Bunu alıyoruz. Evet.
Ve arı daha sık ve güzel bir şekilde yavruyu üşütmeden yumurtaya devam edecek yoluna.
Bununla evet. Bunu yanına bırakıyoruz.
Evet. Bölme tahtamızı da bıraktık.
Bunu da güzelce.
Evet. Kamil Bey'de de farklı bir bölme tahtası metodu mevcut. O da beze çıta sararak yapmış.
Buraya daha sonra kullanacağız. Buraya bırakıyoruz.
Evet, kullanmak için boşluğa bıraktık.
Ve üstünü kapatıyoruz böyle.
Evet.
Bir dahaki sefere daha düşük olursa daha da daraltacağız.
Evet. Tekrar tüketirse balı daraltıp arının yerini daha da sıcak hale getireceğiz. Evet. Teşekkür ederim Kamil Bey.
Evet.
Bereketli olsun sizlere. Hayırlı sezonlar diliyorum. Hepimize, bütün arıcılarımıza hayırlı ve bereketli sezonlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Bol kazançlar size de.
Cümlemize. Bu tarz videoların devamı için kanalıma destek olup, abone olup, beğenip paylaşmayı unutmayın. Evet, bu da bizim fakirhanede yaptığımız yemeğimiz. Gelmişken buraya bir de bir dağ başında menemen yiyelim dedik. Bu menemenin soğanlı mı, soğansız mı olma tartışması var. Biz menemeni soğanlı yapıyoruz. Soğanlı menemen daha güzel oluyor bence. Bülent abim sen ne dersin bu konuda?
Soğanlı, ben de soğanlı seviyorum. Soğan hoştur.
Evet. Menemenimizi şöyle güzel bir karıştıralım menemenimizi. Bu da arıcı usulü bir menemen olsun en azından. Arılar gelinir de yemek yenmez mi ya? Yenir ya. Evet, menemenimizi hazır ettik. İçine de şöyle yapmış olduğumuz konserve domates dökeceğim. Taze domates kullanmıyorum. Konserve domates kullanacağım. Menemen de yenir.
Ana anaya baktım. Ben de bir tanesi anası.
Benim de dört tanesi anası ama şey var.
Hadi de yok.
Menemenimiz de hazır. Afiyet olsun.